Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Didem ben.
Dilan ben de.
Uzun zamandır açmak istediğimiz bir YouTube kanalı vardı ve sonunda açtık.
Evet, peki YouTube kanalımızda neler olacak onlardan bahsedeyim. Makyaj videoları olacak ama aynı zamanda farklı içeriklerde üretmeyi düşünüyoruz. Gezme videoları falan, vlog tarzında. Bu şekilde olacak.
Aynen öyle.
Bugün de sizlerle ilk makyajımızı çekeceğiz. Hadi geçelim. Makyajımıza kremle başlıyoruz. Nemlendiricimizi daha doğrusu. Ben birazcık alayım elime. Al dedi o. Az mı aldım ya?
Ay, ben fazla almış olabilirim benden istiyorsan.
Birazcık bana ver.
Şunu şöyle yapayım.
Aynen.
Çok hassas.
Tamam.
Farı mı?
Sen niye farı o fırçayla sürüyorsun?
Bunu sürüp diğeriyle dağıtacağım ben.
Hangisini atıyorsun? Ha, burada.
Bak şununla. Şu fırçayla dağıtacağım. Aynen onun farklı şeysi.
Ben bunu direkt yapıyorum da o yüzden.
Ben çok hafif koyu bir renk, çok az süreceğim de.
Ben önce birazcık açık renk.
Ama şu aynamı biraz yakınına almam lazım. Ay çok mu geldi? Bir şey söyleyeyim mi? O fırçayı kullandım ama olmadı ya. Açık renk.
Şimdi ben kapaklarıma geçeceğim. Hangi renk? Şunu geçeceğim kapaklarıma. Göz kapaklarıma.
Ya bu far normalde daha rahat dağılıyordu da. Ne oldu bilmiyorum. Çok hafif de.
Bakayım.
Nasıl durdu?
Yo, güzel.
Güzel mi?
Hı.
Bir de bu diğer farın nerede o? Şunu. Çok hafif alayım da.
Aynı renk mi sürdük yine ya?
Yo, ben koyu sürdüm.
Bak, benim istediğim renk çıkmıyor sanırım. Fırçamı yıkamam lazım herhalde ki.
Hangisini aldın sen?
Ben ilk başta birazcık bunu, sonra üstüne bunu süreceğim.
Ha yok ya, benim bildiğin şey kahve tonu.
Tamam.
Ya, bu kahve tonu da bayağı koyumuş ya. Ben biraz daha açık zannediyordum. Dağıtamadım zaten. Şey, bu gözüme de neyse. Hiç yapamıyorum zaten.
Ben far sürmeyi mi bilmiyorum, anlamadım ki. Sanırım far sürmeyi bilmiyorum ben.
Bilmiyorum. Olabilir.
<laughs> Olabilir mi? Şu an rencide ettin beni.
Şey, farın
Ben normalde güzel far sürüyorum bence. Ama şu an şeyden dolayı bence.
neden?
Hem ayna çok uzak gibi geliyor bana ama çok uzak da değil aslında.
Elini al, bir şey olmaz.
Öyle de yapamıyorum işte. Tam bu bitti. Ben ne sürecektim ki başka? Ne sürecektim?
Aldık falan.
Kaşlarımı sabitleyeceğim önce.
Yani normalde bu.
Sen şey sürdün mü? Sen gözlerini bitirmemişsin daha.
Şey süreceğim gözüme. Sadece. Rimel süreceğim.
Yok. Ben bundan getirmiştim sanki ya.
Şunu da şöyle şuraya indireyim.
Dur. Burada.
Dur. Rujumu süreceğim. Sanırım kalemim. Dudak kalemi. Evet, bu en uygunu olur sanırım.
Dur bununla sürüp.
Aynen.
Tamam. <clears throat> Sen bitirdim deme makyajını.
Bitti sayılır.
<laughs> Bitti mi?
Hı hı.
Tamam, ben de ıslanayım.
Bakacağım sana. Rujumu da süreyim. <clears throat>
Tamam. <clears throat> Ben gözlerimi bitireceğim. <laughs>
Ne oldu?
Maskara.
Ha şu.
<clears throat> Nerede? <laughs>
Ha.
Bu maskara istersen benimkinden de kullanabilirsin. Ben bunu tabii
Ama bu şey... Kıl fırça mı deniyordu buna ya? <clears throat> Ben maskaramı yakından sürmem gerekiyor.
dudak kalemi kullanırken birazcık yanlış kullanmışım sanırım.
Ben bu kıl fırçalarla hiç kullanamıyorum ki bir de ya.
Hangisi?
Bak.
Vereyim. Aa, benimki de ondan.
Sanki de mi
Hı hı. Ama vereyim istersen dene.
Bitti zaten.
Vallahi rujumu çok beğenmedim.
Neden bakayım?
Nasıl duruyor? Dilan.
Dido bitti mi?
Evet, benimki bitti. Bunu toplayayım.
Rujumu süreyim.
Ben rimelimi falan sürdüm.
Bak aynı.
Şöyle ama sürdüm, onu da sürdüm. <laughs> Ruj, sen ruj mu sürüyorsun? Makyajımız bitti arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.